Yılanlar koynumda sarılırım, boğulunca ayıkırım o kumpaslarınızı. Her dakika korkuya alışırız, ondan kaparız doğruya kapımızı. Doğruya kapımızı. Dolunay aklımızı çeliyo hiphop, veriyo ilham. Ama 4 yıldır telefondan beat mix yap kayıt al, onun da camı kırık. Bozunca kanımızı bu diyar kanlar akar. Dönüşür Kubilay Andarkan'a. Rutin kavga aynada yapılıyor hep bana suikast arkamdalar. Kankan satar, güvendiğin dağı geç tepeye de karlar yağar. Bütün bu insanlara katlandım, zindanlara veremem daha bir şans falan hiçbirine. Eskiden vardı şimdi karşımda kim kaldı? Kim kaldı? O gün kelebeğinle atacağım karnına imzamı. İmzamı. Kovuldun eskidi bunu dinle ya da dene intiharı. Dene intiharı. Neden imalı bakışların, edebin var mı? Yok. Salmadı ki vicdan tabi günah çok. Belki de hepsi bir halüsinasyon. Harbi dünya boş gereksizmiş. Katil aslında dedektiftir. Ve rap şimdi kaybolurdu. Bebelere aldırır iPhone'unu. Bak soyunup ünlü olanlar bile yeni rapçi tiplerinden daha onurlu. Öl ve diril bir daha. Öl ve diril bir daha. Sessizlik olduğunda bir tek sözlerin sihri var. Sözlerin sihri var. Gözler kalbin aynasıdır, aynasıdır. Bu yüzden gözlerim simsiyah. Öl ve diril bir daha. Öl ve diril bir daha. Sessizlik olduğunda bir tek sözlerin sihri var. Sözlerin sihri var. Gözler kalbin aynasıdır, aynasıdır. Bu yüzden gözlerim simsiyah. Bir fısıltısın kulakta. Senin yaptığın emeksiz işler benim sanatıma bin ışık yılı uzakta. Ototüne rağmen detone olan ergen trapçi sızıntısı duymaktan daha kötü olan şu fake drill anca. Rapçi kılığındaki reptilyanlar dev bir tiyatral ve gidişatta pek bir nizam yok. Hepsi fiyasko. Kafalarına göre bağırıyorlar, amaç para. İmkan tanınıyor sektörde bu popülariteci salaklara. Sanat falan değil homie, bunlara kanmayın. Her biri hırsız zunca karaklayıp duramaz tasmasız. Sizi dinleyeceğime açarım Mustafa Sandal'ı. Bu kadar yazmanın ödülü de yüz dinlenme falan. Ün değil dert be aga, ama gerçek müziklerle zaman harcamayan tüm tiplerde hata.
Müthiş bence akar flow'um, kulaklığın kuraklığı atlattı. Listelerin köpekleri yapsın hadi bu yaptığım uyakları. Öl ve diril bir daha, öl ve diril bir daha. Sessizlik olduğunda bir tek sözlerin sihri var, sözlerin sihri var. Gözler kalbin aynasıdır, aynasıdır. Bu yüzden gözlerim simsiyah. Öl ve diril bir daha, öl ve diril bir daha. Sessizlik olduğunda bir tek sözlerin sihri var, sözlerin sihri var. Gözler kalbin aynasıdır, aynasıdır. Bu yüzden gözlerim simsiyah.